Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Asmir oynayacağız. Yani bıçak kesme oyunu. Öyle bak, ses vereyim. Tam verin. Ay. Dur ya, ben bu bıçakla kesmek istemiyorum. Hangisiyle keseyim? Lazer mi? Testereyle keseceğim. Sanki bir şey olmadı ya. Bu bıçakla keseceğim. 300'e buradan bıçak alabilir miyim? 300'e. Bir şey alamıyorum. Bıçakla kesiyorum. Bu iyidir. Hemen. Bir de video like atın. Bir de like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Bu Brawl Stars oynadım. O var. Ama oynayın ya. Çok iyi oyun. Brawl Stars popüler. Oynamayan varsa oynasın. Hop, bunu kesiyoruz. Hemen bitti zaten. Gör ne güzel kestim. Şöyle. Oy. Dovşandı. Şimdi görək nə çıxacaq. Fil. Şimdi davay. Bir dənə də. Heç nə çıxmadı. Gəlsin birdən kəsəcəyəm. Geçsin böyle, bu qəşəngdir böyle. Arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz ve güle güle. Arkadaşlar bir de videoya like atın. Videoyu bitiriyorum. Son bitirmekten sonra bitiriyorum. Bak, like atın, bitireceğim. Bu virüsü de keselim bir. Covid-19 virüsü. Koronavirüsü buradan kestim. Ona da
Alo.